Arkadaşlar şimdi e, Doritos Risk yapacağız. E, ben e, benim telefonum Nokia olduğu için, Nokia tuşsuz olduğu için şey yapacağım arkadaşlar, böyle kısa video at- atacağım. Böyle boyut e, en fazla sınırı ulaştı falan yazıyor. O yüzden e, yeni telefon alacağım. Oradan bu kanala devam etmeye çalışacağım ya da yeni bir kanal açacağım. Yani bilmiyorum, bu kanaldaki şeyleri ona aktarabilirim o telefona. Anneme söyledim, ona alırım. Yani onlardan bir telefon istedim. Alırız. Bu neydi? Bu içindeki şeyleri ona aktarırım. Bu şekilde de şey olur. Daha uzun, daha iyi, iyi, daha böyle açısal video çekerim. Ama size bir e, kanaldan bahsedeceğim. E, adı Defne Er Öksüz yazıyorsunuz. Enter'a tıklıyorsunuz. Defne Er Öksüz diye bir kanal çıkıyor. Bu kanalda e, toplam kaç hatırlamıyorum videosunu ama seksen bir abone, ben de aboneyim. Arkadaşım kanalı. Ee, kaç e, videosunun olduğunu hatırlamıyorum. Böyle şöyle göstereyim. Ben bu kadarı ben görebiliyorum. En fazla aşağı gidemiyorum. Böyle en son videosu bu. Her, her evde olan malzemelerle Çin salatası.
Herkese selam. Çin salatasına benzer ama her evde olan malzemelerle Çin salatası gibi bir şey yapıyorum ama değil. İşte kesme türüme göre ben kesme. Çift işte. Herkeste tabak vardır herhalde. Sporumuzu koyayım.
Arkadaşlar böyle değişik değişik e, videolar atıyor. Kaç videosu olduğunu bilmiyorum. Ee, hani bilmiyorum ne olduğunu, ne kadar attığını, kaç yüz attığını. En son hatırladığıma göre iki yüz altmış sekiz falan videosu vardı. Yani o kadar bir şey.
Herkese selam.
Öyle bir kanal. Hani ben şey fark ettim arkadaşlar. Ee, benim bu kanal varmış.
Benim kanalım varmış, ben bilmiyormuşum. Şöyle bir videosu var. Ne short videosu, shorts. Şöyle burası dört A. Sınıfın ressamı Aylin. Hmm. Tabi ressamı değil. Tabi onun doğrusu Şehit. Şehit çok gerçek çiziyor. Öğretmen içine. Ee, en iyi Şehit öğretmenimizi yapıyor. O, o kadar diyorum. Sınıfın bil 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 Pelin ben. Sınıfın kemancısı Duru. Sınıfın tatlısı Derin. Sınıfın dansçısı Dinçen Pelin. Onlar e, daha beşinci yaş falan da başlamış Pelin diye hatırlıyorum. Birkaç dolmuş. Se, ses, sessiz, sessizi sana, sananlar. Sessiz sananlar. Kendilerini sessiz sananlar. E, ama de- delisi. Sınıfın sessiz sananlar ama delisi. Rüzgar Fatih. Sınıfın delisi, delisi ben Rüzgar Fatih. Burada bazı